Bunlar da ne? Şu kocaman şeye bak. Ih, pardon. Oo. Senin de kafan sanki bir garip gibi mi? Cildim neden karıncalanıyor? Amanın! Elim! Burada neler oluyor? Aman tanrım, büyüyorum. Ah! Acıttı bu. Niye buradayım? Hey! Of! Niye her şey devasa görünüyor? Ben hariç. Aa, yukarıdaki Nick mi? Hey! Bir şey mi duydum? Aşağıya bak Nick. Ne haber arkadaşlar? Bunu kesinlikle duydum. Sen niye oradasın da ben buradayım? Ay minik Emily ne şeker değil mi? Hokus. Pokus. Şimdi ben de... Hey! Normale döndük mü? Normalden ne anladığına bakar. Tada! Siz ikiniz bir meydan okumaya hazır mısınız? Hadi şunu tekrar deneyelim. Bu kartların arkasında ne var? Büyük ve orta. Bende de küçük var. Oynamaya hazır mısınız? İşte işaretim. Afiyet olsun. Cidden mi? Tatlı yiyeceğiz. Bu dev pasta iyi görünüyor değil mi? Ya bu orta boy olan? Ay bu fazla küçük. Hadi kart çekelim ha. Bana küçük çıktı. Oo, bana büyük çıktı. Kusura bakma ama bu roundu fena kazandım. Hey, kayboldu. Bu kiraza mı kaldım yani? Ben bunu hak etmek için ne yaptım? Ben işte böyle pasta yerim. Üstelik doğum günüm bile değil. Neyse bari. Oysa Nick'in kutlamak için iyi bir nedeni var. Al, dayanamadım. Ne? Kim pasta ile kaplanmak istemez ki? Bunlar kendi yüzümdeki mikroplar sonuçta. Tadı da bayağı iyi. Kokuyu sen de aldın mı? Evet, sanırım. Of ya, bu fena. Hayır. Bir tabak dolusu sarımsak. Bunu ya seversin ya da nefret edersin değil mi? İşte bir baş ve küçük bir diş. Şimdi kartları çekin. Evet, kazandım. Ben de.
Hadi değişelim. Gel bana. Vay canına, sanki sarımsaklardan bir kolye gibi. Baksana. Hadi parti başlasın. İşte işin ustası bunu böyle yapar. Birazcık çalkalayalım. Bak. Neredeyse bitti. Ne güzel değil mi? Hmm. Umarım sonrası için sakızın vardır. Başla. Bu şeyden gerçekten nefret ediyorum. Bakmıyor değil mi? Hepsi gitti. Fena değilmiş. Neden o kadar korkmuşum anlamadım. Vay canına. Bütün sarımsakları yedin mi? İnanmıyorum. Peki, tamam, inandım. Ağız kokusu çok zararlı olmaz sanırım. Ay, o sen misin Nick? Sakın aklından bir şeyler içmeye geçirme. Sence şimdi ne yiyeceğiz? Sabret kardeşim. Pizza festivali. Büyük de küçük de nefis görünüyor. Bir dakika, bunlar malzemeler değil mi? İlginç. Ben başlayayım önce. Of ya, bana küçük çıktı. Anlaşılan ben bu akşam büyük pizza yiyeceğim. Ortanca hala burada. Ay! Buraya kadarmış. Bu hamurla ne yapacağım ki? Sence ne büyüklükte? Bulmamın tek yolu var. Yemek yapma zamanı millet. Bu lazım olacak. İşte düzgün oldu mu ha? Pizzacıdaki gibi havaya atacağım. Bakalım hele. İşte bu. Yerçekiminin bunu düşürmesi gerekmiyor muydu? Bütün mesele sabretmekte, değil mi Ann? Çok sıkıcı. Acaba şu peynir işime yarar mı? Azıcık bir atıştırmalığı zarar olmaz. Yeme sırası sende Nick. Hey, bu hiç de fena değil. Ağız dolusu salam gibisi yok. Devrilme, devrilme. İşte oldu. Sıra sende Emily. Evet. Ha, ne? Aa, şuna bak ne küçük. Bu da ne büyük. Olgun da. Bu sefer ne çekmişim? Oo, o zaman ben de büyük çektim. Evet.
Bunu nasıl keseceğim? Karate hareketiyle tabii. Bayağı güçlüymüşsün Nick. Tuhaf derecede. Of ya. Bana kalan da bu minnacık şey. Benim kesme hareketime bak. Of, bu çok saçma. Hey, bu sakızmış. Bayağı suluymuş. Gerçekten çok lezzetli. Karpuz gibisi yok. Havalı bir şey görmek ister misin? Hey! Onları nereye fırlattığına dikkat et. <laughs> Acaba yemek yakında gelir mi? Niye gelmiyor? Ee, Hena. Hey! Ay, geciktiğim için üzgünüm. Şu lezzetli tabağa bakın. Yosun salatası harikadır. Hey, şu yığına bak. Emily bayağı heyecanlı görünüyor. Evet. Bana büyük çıktı şekerim. Demek ki bana da çıkan orta boy mu? Ök. Parmaklarımı ısıtayım. Bayağı taze görünüyor. Vıcık vıcık otlara benziyorlar. Kokusu var mı? Mümkün değil, ağzıma sürmem. Bak Em, hiçbir koku almıyorum. Bu şekilde bu su altı şeyiyle uyumlu oldu. Ay, dayanamadım. Bunlar fena değilmiş. Yok, hala kokuyor. Bir, iki, üç, başla. Burada orta yok millet. Umarım iyi bir şeydir. Vay canına. Öğle yemeği hazır. Şu kocaman şeye bak. Orta boy olanı bile doyurucu. Ay, şu minicik sandviçe bak. Hop. Hadi bir ısırık alalım. Taze hindili sandviç gibisi yok. Nereden başlayacağına karar vermek zor. Ee, buradan mı başlasam? Ay! Nick yüzüne dev sandviç şaplağı yedi. Evet, hadi bakalım. Hmm, Nick'in ilk lokmasını alması bu kadar zor olmayacak. Bir arada tutabilirse tabii. Hey, hepsini ezdin. Şimdi tam bir lokma oldu. Böyle çok daha kolay değil mi?
Sen de bayağı ilerlemişsin. Emily, yavaşla biraz. Yakaladım. Çiğniyorsun, değil mi? Rekabete uygun şekilde yemelisin. Asla bir yeşil zeytini ziyan edemem. Sence bu meydan okuma eğlenceli miydi? Hangisini tercih ederdin? Devasa yiyecekleri yemeyi mi, minicik olanları mı? Aslında bu ne yediğimize bağlı, değil mi? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşıp onlara meydan oku. Ve her zamanki gibi buna benzer daha fazla eğlenceli video için one two three go Challenge YouTube kanalına abone olmayı unutma.